Aynı yere yaz. Muharrem Bey.
Muharrem abi 700. Bir dakika. Burası abi böyle.
700 lira da orası. Karpet.
Balıklar 1 kilodur abi.
700 de orası.
Yavaş yavaş.
700. Geç abi arkaya. 100, 700 de orası. Gel böyle. 700 de burası 1 kilo. Geç abi. 700 de arkası 1 kilo. Geç abi. 500 lira orası. 500 1 kilo. 100, 500 lira da orası. 500 de orası. 500 de orası. 1 kilo. 500 de orası 1 kilo. 400 lira arkası 1 kilo.
Şunu bir gelsene.
Evet.
Tamam baba. Bu düz.
600 gram 200 lira orası. Gel böyle.
Abi
Mersin orası. 600. 900 gram yanındaki 230 lira. Torik 2 200 320 lira. 2,5 kilo 350 lira.